Seven Tanrı, Oruç Dönemi Okumaları.
Görkemi Göründü. Bugünün metni Matta 17. bölüm 1, 3 ve 5. ayetlerinden. 6 gün sonra İsa yanına yalnız Petrus, Yakup ve Yakup'un kardeşi Yuhanna'yı alarak yüksek bir dağa çıktı. Onların gözü önünde İsa'nın görünümü değişti. Yüzü güneş gibi parladı. Giysileri ışık gibi bembeyaz oldu. O anda Musa ile İlyas öğrencilere göründü. İsa ile konuşuyorlardı. Parlak bir bulut onlara gölge saldı. Buluttan gelen bir ses, "Sevgili oğlum budur, ondan hoşnutum, onu dinleyin" dedi. Bu nasıl bir deneyimdi? İsa'nın yüceliğini görmek, Tanrı'nın gökten konuşmasını işitmek. Öğrenciler şaşkınlık ve korku içinde kalmakta haklıydılar. Acaba o andan sonra İsa'ya farklı gözlerle mi baktılar? Sessizce halk arasında dolaşan, yorgun gözleri ve tozlu ayakları olan adam artık aynı değildi. Bu yorgunluk ve tozun sebebini çok iyi biliyorlardı. İsa gece gündüz Tanrı'nın halkına hizmet ediyordu. Öğretiyor, iyileştiriyor, kaybolanları arıyor, yaralı gönülleri teselli ediyordu. Ama şimdi onun gerçek yüceliğini görmüşlerdi. Ve bu yüceliği bir kez daha göreceklerdi. Ama bambaşka bir şekilde. İsa her birimizi ölümün ve kötülüğün gücünden kurtarmak için çarmıhta canını verdiğinde göreceklerdi. O an İsa'nın yüreği tüm evrene açıldı. Babaya itaat eden ve bizi kurtarmak için yaşamını sevinçle feda eden Tanrı'nın oğlunun gerçek yüceliği çarmıhta parladı. Kim bizi böylesine sevebilir? Kim bu kadar sonsuz merhametli, sabırlı ve sadık olabilir? Yalnızca İsa. Dua edelim. Ya Rab, benim için ölüşünde ve dirilişinde senin yüceliğini gördüm. Sana teşekkür ediyorum. Amin.